Faruk Bey merhabalar.
Merhaba Cemal Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Kurtoğlu Araç Kiralama ve Emlak olarak söyleşimize geçeceğiz.
Evet.
Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Faruk Özkararslan kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ee, Biz yaklaşık beş yıldır e, emlak ve araç kiralama hizmeti olarak e, burada faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
E, araç kiralama olarak e, bizim daha çok yabancı müşterilerimiz var, Kuveyt vatandaşı.
Hı hı.
Onlarla e, rehberlik de hizmeti veriyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
İsteyenlere yani şoförlü turlar düzenliyoruz.
Evet.
İstanbul, Bursa, Sapanca bu taraflara.
Hı hı.
Ee, onun dışında normal sadece e, araç da kiralıyor biliyoruz.
Evet.
Ee, biz bu alanlarda faaliyet gösteriyoruz.
Peki emlak olarak nasıl bir hizmet sağlıyorsunuz? Hani al sat olarak mı, kiralama olarak mı?
Evet. İkisi de var. Burada e, zaten bizim bölgemiz Başiskele bölgesi şu an gelişmekte olan bir bölge.
Hı hı. Evet.
E, birçok site mevcut buralarda.
Hı hı.
Buralardaki sitelerden isteyen talebe bağlı olarak kiralık da verebiliyoruz, e, satılık da.
Hı hı.
E, yani arz ne yöndeyse e, biz o yönde iş, faaliyet gösteriyoruz.
Evet. Yani rentekar olarak şoförlü ve şoförsüz araç kiralama hem de aynı zamanda rehberlik hizmeti de sunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Yakın il ve ilçelere tanıtmak amacıyla bu şekilde bir hizmet sağlıyorsunuz ama bireysel olarak araç kiralamak isteyen de ağırlıklı olarak tabii ki Orta Doğu'dan gelen kuvvetli burada müşterileriniz var.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Ee, onlara da belirli bir zaman aralığında araçlarınızı onlara kiralayarak kendi bireysel olarak tabii ki çevrede gezmeleri için de böyle bir imkan sunuyorsunuz ve aynı zamanda emlak olarak da bölgede hem e, satış olarak hem de kiralık olarak da dairelerle bu şekilde bölgede hizmet veriyorsunuz.
Evet. Hem de kiralık olarak. Evet. Hı hı. Evet.
Peki iki alanda da hem rentekar hem de emlak sektöründe bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir?
E, Öncelikle güvenilirlik. E, Yani biz e, çünkü e, gelen misafir olarak bakıyoruz.
Hı hı.
Müşteri olarak değil de misafir olarak bakıyoruz onlara.
Evet.
Ya çünkü yabancı bir yerden geliyorlar, yabancı bir ülkeye.
Hı hı.
E, buradaki bizim e, tek kriterimiz daha doğrusu e, güvenilirlik.
Evet.
Biz de e, iki tarafı da birlikte oturttur, oturtturduğumuz zaman masaya e, iki tarafı da öncesinden tanıyor oluyoruz.
Hı hı.
Onlar e, yani o doğrultuda biz faaliyet gösteriyoruz.
Şeffaf bir hizmet veriyorsunuz.
Evet, şoförlerimiz olsun e, rentekar işinde hani çünkü onlarla il dışlarına çıkıyorlar beraber.
Hı hı.
E, İngilizce önem e, bizde önemli bir husus. İngilizce bilmeyen şoförleri pek e, göndermiyoruz çünkü e, İster istemez her türlü sorun ortaya çıkabiliyor.
İletişim kopukluğu olacağı için.
İletişim kopukluğu olabiliyor. E, bu yönde e, çok önemli husus bizim için İngilizce bilmek.
Evet, tabii ki her iki sektörde de güvene dayalı bir hizmet.
Evet.
E, emlak sektöründe de alıcıyla satıcıyı siz burada bir araya getirip ona göre şeffaf bir hizmet burada sağlıyorsunuz.
Evet, bir araya getiriyoruz.
Rent-a-car'da da son derece şoförlüğü iyi olan, araçtan anlayan ve kesinlikle ve kesinlikle İngilizce en önemli e, kriteriniz.
Tabii ki. Her türlü belgesi var. Kriterimiz.
Çünkü anlaşabilmek çok önemli.
Evet.
Ulaşabilecek belki bir aksaklıklar da o iletişim kopukluğuna neden olursa olumsuz sonuçlara da sebebiyet gösterebilir.
Evet.
Bunların hepsini de göz önünde bulundurarak tamamıyla kalite odaklı ve yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle burada bir hizmet veriyorsunuz diyebiliriz.
Doğru.
Peki işletme olarak ayrıcalıklarınız nelerdir? Çünkü bölgesel olarak baktığımızda hem araç kiralama olsun hem emlak sektöründe irili ufaklı da olsa birçok işletme varken neden özellikle Kurtoğlu araç kiralama ve emlak tercih edilmeli?
Hı hı. Ya bizim burada faaliyetimiz yaklaşık beş yıldır e, biz faaliyet gösteriyoruz. Ancak bunun öncesinde de bizim e, yani ortağımız ve biz e, beraber e, bu işletmeyi açmadan önce zaten biz buralarda ikamet eden, ikamet eden insanlarız.
Hı hı. Evet.
Yani buranın e, yerlisiyiz biz.
Hı hı.
O yüzden yani e, insan ilişkilerini biz burada çok iyi biliyoruz.
Evet.
Nasıl iletişime geçilir, bölgeyi çok iyi tanıdığımız için o bizim bir, için bir avantaj oldu.
Bölgeyi çok iyi tanıyorsunuz. Hı hı. Yani diyebiliriz ki her iki alanda da bölgeyi çok iyi tanıdığınız, bildiğiniz için ve buranın yerlisi olduğunuz için burada tabii ki güven ön plana çıkıyor.
Evet.
Tamamıyla güven odaklı, ee, gezdirmek ya da bölgeyi tanıtmak amacıyla da bölgeye çok hakim olduğunuzdan dolayı ve şeffaf bir hizmet verdiğinizden ötürü de tercih ediliyorsunuz diyebiliriz.
Evet. Evet. Ayrıca bizim hizmetlerimiz sadece araç kiralama ve e, ev satım, alım ya da kiralama e, olarak bitmiyor. Bunun devamında e, onların tüm ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz.
Hı hı.
Gerekirse hani e, evlerin temizliği konusunda, e, yani fatura ödemesi konusunda, aidat ödemesi konusunda her şeyi biz onlara e, danışmanlık olarak veriyoruz o hizmetleri.
Hı hı. Yine danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz.
Evet, evet.
Yani diğer yani o ihtiyaçları evle alakalı olabilecek ya da araçla alakalı olabilecek bütün imkanları sunuyorsunuz.
Yan ihtiyaçları, evet. Sunuyoruz, evet.
E, makul seviyelerde artık elinizden geldiği kadarıyla onlara da burada yardımcı olmaya çalışıyorsunuz, destek oluyorsunuz.
Evet, destek oluyoruz.
Peki beş yıldır bu sektörün içerisindesiniz. Çok uzun yıllardır bu bölgede e, ikamet ediyorsunuz, bu sektörün içerisinde yer alıyorsunuz. Bundan sonraki süreçte neler yapmayı planlıyorsunuz? Her iki sektör adına da hedefiniz nelerdir?
Önceliğimiz e, bu alanda kendimizi biraz daha geliştirip e, ondan sonra farklı adımlar atmaya e, çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu inşaat olur, e, farklı otel olur.
Hı hı.
Çünkü bizim e, bu Başiskele bölgemizin e, çok güzel e, alanları var, doğal alanları. Ona doğallığı bozmadan e, farklı bir e, Turizm yolları denemeye çalışacağız ilerleyen zamanlarda.
Evet, ilerleyen zamanda işte kendiniz belki yapsat olarak olabilir, e, otel olarak belki bir bölgede bir hizmet verebilir.
Evet. Evet, yapsat olarak olabilir. Düşünülebilir ilerle. Evet, belli bir seviyeye geldikten sonra.
Yani turizmle alakalı daha ileri seviyelerde, daha geniş e, yelpazede, daha farklı sektörlerde hizmet vermek neden olmasın.
Evet.
Ama tabii ki önemli olan da bugünkü verilen hizmet kalitesi olsun.
Evet.
Bunlardan ödün vermeden bu işin burada sürdürülebilir olması çok önemli.
Ödeme.
Bu işi de burada devam ettirebilmek en önemli unsur diyebiliriz. Peki son olarak izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Önerileriniz olur mu? Kısaca alabilir miyiz?
Önerilerim eee, şu olabilir. Eee, yani böyle bir danışmanlık eee, şirketine, yani emlak danışmanlık ve eee, araç kiralama şirketlerine gitmeden önce biraz araştırıp, yani onların kalite standartlarını ölçüp, eee, yani güvenilirliğini test edip ondan sonra oralara e, başvurmak e, gerekir.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu alanlarda biraz e, riskli alanlar.
Evet.
Hani çünkü maalesef günümüzde e, görüyoruz suistimaller çok açık.
Suistimaller.
E, bu alanda da onlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Bizde sektör ilgisi ve ihtiyacı olan herkesi Başiskele'de bulunan Kurtoğlu Araç Kiralama ve Emlak işletmesini biz de buradan davette bulunmuş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.